Bir varmış, bir yokmuş. Renkli mi renkli, çiçeklerle dolu, pastel renkli evlerin sıralandığı küçük, şirin bir kasaba varmış. Bu kasabada sevimli mi sevimli, yumuşacık krem rengi tüylere sahip, kuyruğunda ve kulaklarında hafif kahverengi çizgileri olan bir kedi yaşarmış. Mavi gözleri sanki gökyüzünden bir parça taşımış gibi ışıldarmış. Adı Zuzu'ymuş. Zuzu sabahları pencere kenarında oturup kuşların cıvıltısını dinlemeyi çok severmiş. Bahçede uçuşan kelebekleri izler, gökyüzünde süzülen bulutları sayarmış. Minik patileriyle, renkli ip yumaklarıyla oynar, bazen kırmızı bir yumağın peşinden bütün evi dolaşırmış. Bahçede saklambaç oynar, yaprakların arasından sıçrayan minik böcekleri izler, yumuşak çimenlerin üstüne kıvrılıp güneşlenirmiş. Bir gün bahçede bir su birikintisi görmüş, içine bakmış ve biraz şaşırmış. Kediler aynada ya da suda kendilerini gördüklerinde biraz şaşırabilirmiş. Sonra küçük bir ağaca tırmanmış. Kediler çok iyi tırmanıcıdır. Çünkü onların keskin tırnakları ve güçlü bacakları varmış. Zuzu en çok etli mamaları severmiş. Kokusu burnuna gelince patileriyle yere vurur, kuyruğunu sallar, mutlulukla mırlarmış. Kediler mırıldadığında bu, onların mutlu ve huzurlu olduğu anlamına gelirmiş. Gün batımında gökyüzüne bakıp yavaş yavaş kaybolan güneşi izlemekmiş en sevdiği. Bir gün rüzgarla savrulan bir tüyün peşinden koşmuş. Sonra karşısına bir kelebek çıkmış. Kediler küçük hareketli şeyleri takip etmeyi çok sever. Zuzu da seke seke koşmuş. Gökyüzü pembe ve turuncuya boyanınca Zuzu yavaşça evine dönmüş. Pencereden bakıp bahçeye veda etmiş. Sonra sıcak, yumuşacık yastığının üstüne kıvrılıp mışıl mışıl uyumuş. Çünkü bilirmiş ki her yeni gün yeni kelebekler, yeni ip yumakları ve yeni küçük maceralar getirecekmiş. Mutlu kediler bol oyun, yumuşacık uykular ve sevgi dolu kucaklar istermiş. Tıpkı Zuzu gibi. Ve gökten üç balon inmiş, biri senin, biri Zuzu'nun, biri de tüm sevimli kedilerinmiş. Uzak denizlerin masmavi sularında Yuyu adında sevimli bir deniz kaplumbağası yaşarmış. Yuyu'nun kabuğu yeşille kahverengi arasında parıldar, gözleri ise merakla bakarmış. En sevdiği şey dalgaların arasında yüzmekmiş. Deniz, rengarenk balıklar ve yumuşacık kumlarla doluymuş. Mercan kayalıklarının arasında saklanan minik balıklar ve yosunlar Yuyu'nun arkadaşlarıymış. Deniz kaplumbağaları yetmiş yıla kadar yaşayabilirmiş. Yuyu daha küçücükmüş ama önünde uzun yıllar varmış. Kıyıya yaklaşınca kumların üstünde eski yuvaları görmüş. Deniz, kaplumbağaları yumurtalarını kumsala bırakır ve yavrular gece denize doğru yol alırmış.
Yuyu da yıllar önce orada doğmuş. Bir süre yüzdükten sonra Yuyu suyun yüzeyine çıkıp derin bir nefes almış. Çünkü deniz kaplumbağalarının ciğerleri varmış ve nefes almak için yüzeye çıkmaları gerekirmiş. Yolculuğunda yosun dolu kayalıkların arasında güzel bir deniz yıldızı bulmuş. Deniz kaplumbağaları bitkileri yermiş. Gün batımında Yuyu yumuşak kumların arasına saklanmış ve dalga sesleriyle uyuyakalmış. O gece uzak denizlere yolculuk yapacağı günleri düşlemiş. Karo, yüksek dağların zirvesinde doğmuş genç bir kartalmış. Yuvadan ilk kez başını uzattığında gökyüzü ona sonsuz bir oyun alanı gibi görünmüş. Tüyleri henüz tam büyümemiş ama kalbi uçmak için sabırsızmış. Kartallar doğduklarında hemen uçamazlarmış. Güçlü kanatlara sahip olmak için beklemeleri gerekirmiş. Karo da her gün kanatlarını açarak çalışmış, rüzgarı ve güneşi izleyerek kendini hazırlamış. Bir sabah güneş doğarken Karo yuvadan atlamış. İlk kez havalanmış. Kartallar çok yükseğe, bazen üç bin metreye kadar çıkabilirlermiş. Karo da yükseldikçe yükselmiş, uçarken kayalıkların üzerinde başka bir kartal yuvası görmüş. İçeride küçük bir yavru kartal daha varmış. O da yuvadan başını uzatmış, gökyüzüne hayranlıkla bakıyormuş. Karo onu görünce gülümsemiş. Çünkü bir zamanlar kendisi de aynı yerdeymiş, hayalleri kanatlarının ucundaymış. Sonra bir nehrin üstünden süzülerek geçmiş. Kartalların geniş kanatları yorulmadan uzun süre uçmalarını sağlarmış. Karo'nun da artık kanatları güçlüymüş, uçuşun sonunda kayalık bir tepeye konmuş. Orada başka kartallar da varmış. Kartallar genelde yalnız yaşasalar da bazen kısa süreliğine bir araya gelirlermiş. Karo göğe bir kez daha bakmış ve havalanmış. Artık gerçek bir kartalmış. Gökyüzü onun eviymiş. Bir zamanlar yemyeşil tepelerle kaplı bir köyde Momo adında sevimli bir koyun yaşarmış. Momo'nun bembeyaz, bulut gibi yumuşacık yünleri varmış ama onu diğer koyunlardan ayıran bir özelliği daha varmış. Momo'nun yüzü simsiyahmış. Parlak mavi gözleriyle etrafı izlemeyi çok severmiş. Koyunlar dünyada binlerce yıldır insanlar tarafından yetiştirilen en eski hayvanlardan biriymiş. Momo da sürüsündeki diğer koyunlarla birlikte kırlarda koşup bol bol taze ot yemeyi çok severmiş. Bu yumuşak yünlü dostların mideleri dört bölmeliymiş. Bu sayede yedikleri otları kolayca sindirebilir, sonra tekrar çiğneyebilirlermiş. Köydeki çoban her sabah koyunları otlatmaya götürür. Momo da bu gezileri dört gözle beklermiş. Çünkü koyunlar yönlerini bulmada çok iyiymiş. Momo da kokuları takip ederek sürüsünün nerede olduğunu hemen bulurmuş. Çoban koyunların yünlerini kırparmış. Bu yünler kazak, battaniye ve daha birçok güzel şey yapılması için kullanılırmış. Momo da yünlerinin insanları ısıttığını bilince çok mutlu olurmuş. Gece olunca Momo yıldızlı gökyüzüne bakmayı çok severmiş. Parlayan yıldızlar altında diğer koyunlarla birlikte çimenlerin üstüne uzanır, gökyüzünü izleyerek tatlı tatlı uykuya dalarmış. Denizin derinliklerinde renkli mercanların arasında küçük bir ahtapot yaşarmış. Adı Tako'ymuş, sekiz kolu varmış ama onu asıl özel yapan tam dokuz beyninin olmasıymış. Her kolunda birer küçük beyin bulunurmuş ve bu sayede çok akıllıymış. Tako çevresini çok iyi tanırmış. Tehlike yaklaştığında bir kayanın şeklini alır ya da rengini değiştirirmiş. Çünkü ahtapotlar renk ve doku değiştirme ustasıymış. Böylece hem saklanırmış hem de oyunlar oynarmış. Bir gün Tako deniz dibinde kapalı bir midye bulmuş. Kollarını dikkatlice kullanmış ve kapağını açmayı başarmış. Çünkü ahtapotlar elleri gibi kullandıkları kollarıyla çok zor işleri bile yapabilirmiş. Yorulduğunda ise çok ilginç bir şey yaparmış. Sadece bir gözünü açık tutar, yarım uyurmuş. Ahtapotlar bir gözleri uykudayken diğer gözleriyle çevreyi izleyebilirmiş. Tako'nun zekası, yetenekleri ve sevimliliği onu denizin en özel canlılarından biri haline getirmiş. Sekiz kol, dokuz beyin ve sürprizlerle dolu bir hayat, ahtapotlar gerçekten harikaymış.